Akrep Burcu, Mayıs iki bin yirmi beş. Yükselen Akrep Burcu için ilişkilere odaklanma, dengeyi kurma ve yaşamda daha fazla uyum arayışı dönemini işaret ediyor. Güneşin yedinci evinizde olması, partnerinizle veya önemli kişilerle olan ilişkilerinizi aydınlatacak. Ay boyunca, bir denge kurma ve bağlılıkları pekiştirme çabası içinde olabilirsiniz. Ay sonuna doğru, özellikle kişisel hedeflerinize ulaşma konusunda güç kazandığınızı hissedeceksiniz. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatında derin duygular ön planda olacak. Bu ay, ilişkilerdeki derinliği keşfetmek, bağlarınızı güçlendirmek ve bir arada olma isteği artabilir. İlişkisi olan akrepler. Partnerinizle olan ilişkinizde bazı güven sorunları ya da beklentiler gündeme gelebilir. Mayıs ayında, birlikte geleceğe yönelik önemli kararlar alabilirsiniz. Duygusal bağları güçlendirmek için şeffaflık ve anlayış önemli. Bekar akrepler. Sosyal çevrenizde biriyle derin bir bağ kurma şansı var, bir ilişkiye başlamak ya da yeni bir aşka adım atmak için uygun zamanlar. Tavsiyem: İlişkilerde güç savaşlarından kaçının, birbirinize destek olmayı seçin. Sağlıklı sınırlar çizmek ilişkinizi derinleştirecek. Kariyer ve eğitim. Bu ay, kariyerinize yeni bir yön verme zamanı. İş ortaklıkları, başkalarıyla birlikte çalışmak ve stratejik hamleler yapmak için doğru dönemdesiniz. Mayıs ayında yeni iş teklifleri ya da önemli görüşmeler olabilir. Ancak Mayıs ayında bazı işler veya projeler beklediğiniz gibi gitmeyebilir, sabırlı olmanız gerekebilir. Eğitim ve kişisel gelişim alanlarında adım atmaya niyet ediyorsanız, ayın son haftası bunun için çok verimli. Öğrenciler için öğrenme süreci yoğun olacak ama kısa vadeli sıkı çalışmalar sizi hedeflerinize yaklaştıracak. Özellikle yazılı sınavlar veya raporlar iyi geçebilir. Finansal durum. Maddi konularda işbirlikleri ve ortaklaşa yürütülen işler öne çıkacak. Ancak borçlar ya da eski finansal meselelerle ilgili sorumluluklarınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Mayıs ayında maddi anlamda toparlanma ya da eski bir borcun kapanması mümkün. Sonrası finansal fırsatlar doğabilir, ancak dikkatli olmalı ve acele kararlar vermemelisiniz. Tavsiyem, para ile ilgili kararları düşünerek al, uzun vadede sürdürülebilir kazançlar elde etmek için stratejik planlama yap. Sağlık ve ruh hali. Mayıs ayı, özellikle stresin birikmesiyle ruhsal ve fiziksel yorgunluk hissedebileceğiniz bir dönem olabilir. Bu dönemde sağlığınıza dikkat etmek, yeterli dinlenmeye zaman ayırmak önemli. Bağırsaklar, sindirim sistemi ve sinir sistemi hassas olabilir. Düzenli egzersiz, meditasyon ve rahatlama teknikleri sağlığınız üzerinde olumlu etki yapacaktır. Psikolojik olarak, yalnız kalma ihtiyacı doğabilir. Kendinize vakit ayırmak, içsel dünyanızla bağlantı kurmak ruhsal dengeyi bulmanızı kolaylaştıracaktır. Ruhsal olarak, duygusal derinlik arayışınız yoğun olabilir, ancak fazlası sizi yıpratabilir.
Duygusal dengeyi bulmaya çalışın. Sosyal hayat ve çevre. Sosyal hayatınızda daha fazla içe dönme isteği olabilir. Ancak, önemli sosyal etkinliklere katılmak ve eski dostlarla bir araya gelmek için Mayıs sonrasına odaklanın. Sosyal çevrenizle ilgili bir karar vermek, bir grup içinde yer almak ya da topluluk önünde bir konuşma yapmak gündeme gelebilir. Ay sonunda, eski bir arkadaşla karşılaşma veya birlikte vakit geçirme fırsatları doğabilir. Güzel bir